Arkadaşlar, Şeker Usta kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de güzel bir acur turşusu yapıyoruz sizlere. Acurları tabi yıkadık güzelce. Şunu söylemek isterim ben arkadaşlar, yapacağınız turşu malzemesi, bu acur olur, ham domates olur, kornişon olur. Genellikle oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Bu önemli bir detaydır. Dolaptan çıkmış yahut da daha önceden dolapta soğuk havada filan olan turşuyu kullanmayın. Şu şekilde yine nohut mayası. Nohudumuzu koyduk arkadaşlar. Kalın salamura tuzumuzu koyduk. Bu şekilde. Limon atıyoruz. Ve bu sefer maydanoz dalı kullanıyorum arkadaşlar. Tabii ki olmazsa olmazı sarımsak. Arkadaşlar, acurlarımızı yerleştirdik. Devamında ise şu şekilde kapya biberi koyabiliriz arkadaşlar. Kapya biberi hem güzel bir renk verecektir, kendine has bir lezzet verecektir arkadaşlar. Genellikle turşuların üzerlerini bu şekilde de tamamlayabilirsiniz. Evet. Üzüm sirkesi kullanıyorum. Sirkemizi koyduk. Her zamanki gibi hazır su kullanıyorum. Çünkü musluk suları turşunun kendi lezzetini göstermiyor. Artı tuzlu olduğu için, kireçli olduğu için farklı bir tat veriyor. Arkadaşlar, acur turşumuz da böylelikle hazır oldu. 2-2,5 ay içerisinde yenir. Teşekkür ederim.